Evet sevgili spor severler, Batıyorum'a hoş geldiniz. Paris iki bin yirmi dört Paralimpik oyunlarının heyecanını Batıyorum'da tutmaya devam ediyoruz. Zaten bizden başka da Paralimpik oyunlara ilişkin yayın yapan herhangi bir kanal yok. O yüzden sizlerin destekleri bizim için çok önemli. Yayınların devamında bize daha fazla güç verecek. E, videoyu beğenerek, kanalımıza abone olarak ve bu video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bırakarak e, bize destek olabilirsiniz. Bugün gerçekten yine mükemmel mücadelelerimiz vardı. Gerçekten sporcularımız bazı alanlarda tarih yazdılar. Hemen geleceğim ve günün sonuçlarıyla başlıyoruz. W bir bireysel depara okçulukta Nil Mısır son on altı turunda Pelizzari'yi yüz on sekiz yüz on iki yendi. Çeyrek finalde paralimpik oyunlar rekoru kıran, sıralama turlarında rekor kıran, dünya rekoru kıran Pultar'a maalesef son atışında yedi atarak yüz yirmi altı yüz yirmi beş kaybetti ve oyunlara veda etti Nil Mısır. Teşekkür ediyoruz kendisine. Badminton'da Halime Yıldız grubun favorisi Çinli Shao'ya iki sıfır kaybetti fakat çeyrek finale kalmayı daha önce aldığı iki galibiyetle garantilemişti. Zaten Halime, Halime'nin çeyrek final mücadelesi yarın yapılacak. Emine Seçkin yine para badminton'daki bir diğer temsilcimizdi. E, o da Çinli rakibi Liu'ya iki sıfır kaybetti ve maalesef e, gruptan çıkma şansı kalmadı. İki maçında kaybettiği için Emine Seçkin'in. Atletizmde bugün cirit atmada finalde Serap Demirkapı'ya yarışacaktı. Fakat Serap yarışlara çıkmadı ve yarışmadı. Dolayısıyla derecesi de olmadı. beş bin metrede atletizmde Mikail Al bugün sekiz sporcu arasında yedinci olabildi. Gerçekten iyi bir seri koştu aslında. Turgut Aslan Yaraman elemelerde on iki sporcu arasından yedinci oldu. Gerçekten finalde inanılmaz yüzdü. E, saniyenin yüzde otuzu kadarlık bir dereceyle dördüncü oldu. Madalyayı kıl payı kaçırdı. Önümüzdeki günlerde yarışlar olacak. Ona da yarışlarında başarılar diliyoruz. Ve yüzmede elli metre sırt, sırt üstünde Elif İldem e, on bir sporcu arasından dokuzuncu olarak e, finale kalamadı ama dediğim gibi Elif'in e, engel derecesi aslında yarıştığı sporculara göre çok daha yüksek olduğu için Elif aslında çok iyi dereceler yapıyor fakat e, finale kalamıyor maalesef. Golbol'da bugün ilk grup maçı, e, ilk galibiyetimizi aldı kızlarımız. Grup maçı, grup son maçında İsrail'i beş dört yenmeyi başardık ve e, ilk maçta beraberliğimiz vardı. İkinci maçı kaybetmiştik ama en azından İsrail'i yenip çeyrek finale daha umutlu gidiyoruz. Parakürek'te repesaj iki karışık takımımız bugün beş ülke arasından beşinci oldular. Nur, Nurşen Şen ve Yiğit Doğukan Bozkurt B finaline kaldılar. Yani madalya şansları yok. Sıralama yarışları yapacaklar sporcularımız. Para Tekvando'da Mehmet Sami Saraç bugün artı, artı seksen kiloda son on altı turunda Senegal rakibi Keita'ya altı dört mağlup olarak oyunlara maalesef ilk turda ve veda etti. Ve Aysel Özgan bugün on metre havalı tabancada dünya rekortmeni sporcumuz elemelerde yirmi sporcu arasından dördüncü oldu. Finalde sekiz sporcu arasından ikinci oldu ve ülkemize gümüş madalya getirmişti.
E, Ayşegül Pehlivanlar da bir önceki oyunlarda ülkemize gümüş madalya getirmişti. O bugün sekiz sporcu arasından finalde dördüncü olabildi. İkisi de muazzam yarışlar. İkisine de yaşattıkları heyecan için teşekkür ediyoruz. Ve teniste, e, Quad'da Ahmet Kaplan bugün Amerikalı rakibi David Wagner'ı iki sıfırla geçti. Rahat bir maçtan sonra iki sıfırla geçti ve çeyrek finale adını yazdırdı. Maalesef Uğur Altınel kazanmaya çok yaklaştığı maçı ikinci seti tiebreak'te kaybedip e, üçüncü sette kaybetti ve Gregory Slade Büyük Britanya, Büyük Britanyalı rakibine iki bir kaybederek oyunlara veda etti. Ve şampiyon, şampiyon Öznur Cüre Tokyo iki bin yirmide karışık takımda bize gümüş madalya kazandırmıştı. Bir puanla kaçmıştı altın. Bugün inanılmaz bir maç, inanılmaz mücadeleler. Son on altı turunda yüz kırk üç yüz yirmi sekiz, çeyrek finalde yüz kırk beş yüz kırk, yarı finalde e, Büyük Britanyalı rakibini yine yüz kırk beş yüz kırk üç, finalde İranlı Fatemah'ı yüz kırk dört yüz kırk bir geçti. E, bütün maçlarda hep baştan sona üstün gitti. İnanılmaz performans gösterdi gerçekten. Toplamda on yedi yirmi üç alınabilecek, alınabilecek altı yüz puandan sadece yirmi üç fire vererek beş yüz yetmiş yedi puan yaptı ve altın madalya ülkemize getirdi. Bu oyunlardaki ikinci altın madalyamız oldu. Ve atletizmde cirit atmada kırk dokuz doksan yedi yaptı Muhammed Kal-, Kalvandi ve şu an yarışlar devam ediyor. altı sporcu yarışmasını bitirdi. Geriye beş sporcu kaldı. Muhammed hala lider. Muhammed hala lider ve çok büyük ihtimalle ülkemize madalya getirecek Muhammed Halvandi. Atletizmde bugün saat yirmi iki sıfır yedi gibi finalde Serkan Yıldırım yüz metrede yarışacak. Çok büyük ihtimalle, en kötü ihtimalle ülkemize gümüş getireceğini düşünüyorum. Şimdiden başarılar diliyorum ve yarının programına hızlıca geçiyorum. Badminton'la açıyoruz günü. dokuz otuzda Halime Yıldız çeyrek finalde Ukraynalı rakibi Okşana ile oynayacak. Başarılar Halime yarı final yolunda. Okçulukta ve W bir kategorisinde erkeklerde mücadeleler başlıyor. Saat onda Yiğit Caner Aydın Anderson'la Güney Afrika'da rakibiyle son on altı turu maçına çıkacak. Kazanırsa on bir kırk ikide Çinli Zhang'la çeyrek finali var. on iki otuz üçte yarı final, on üç otuz dokuzda da finali var. Ve, e, iyi bir derece yaptığı için doğrudan çeyrek finalden başlayan Bahattin Hekimoğlu on iki on altıda çeyrek final ilk maçı, on iki ellide yarı finali var ve on üç otuz dokuzda finalde belki de iki sporcumuz olacak. Muazzam ötesi olur. Atıcılıkta on metre havalı tüfekte Erhan Coşkuner yarın on otuzda elemelerde yer alacak. on dörtte ise de finali olacak Erhan Coşkuner'in. Bugün madalyayı kıl payı kaçıran Turgut Aslan Yaraman daha nispeten daha kuvvetsiz olduğu bir alanda iki yüz metre bireysel karışıkta yarın on elli üçte elemelere katılacak ve finallerde yer almaya çalışacak. on sekiz elli sekizde finaller yapılacak.
Yüzmede yüz elli metre karışıkta Umut Ünlü on ikide elemelerde, yirmi yirmide finalde boy gösterecek. Ben elemeleri geçeceğini ve finalde ülkemize madalya umudu yaşatacağını düşünüyorum. Atıcılıkta on metre havalı tüfekte buraların gediklisi Hakan Çevik on iki otuzda elemelere çıkacak. Eğer finale kalabilirse, ilk sekize kalabilirse on altıda finali olacak Hakan Çevik'in. Ve para triatlonda Uğurcan Özer saat on dörtte, aslında burada sıralama turu yazıyor ama onu lütfen dikkate almayın. Final mücadelesini yapacak. Umarız ülkemize Uğurcan bir madalya heyecanı yaşatır. Ve futbol başlıyor. Görme engeller milli takımımız Celal Çoban, Emre Aslan, Ertuğrul Demirel, Hasan Şatay, Hüseyin Saygılı, Kerem Yıldırım, Muhammed Ali Öktem, Oğuzhan Yokuş, Recep Aydeniz, Semih Deniz. Ekibimiz on dokuz otuzda grup birinci maçında Brezilya ile oynayacak. Ben buradan hepsine tek tek selam söylüyorum. Çünkü Recep Aydeniz bizim kanalımızın sıkı takipçilerinden, bizi de takip ediyor. Ben buradan öncelikle Recep'e, sonra da kalan tüm arkadaşlarına yarın için bol başarılar diliyorum. İnşallah vurduğu gol olur çocukların. Devam ediyoruz. Atletizmde gülle atmada Ebrar Keskin madalya umudumuz saat yirmide sahne alacak ve bir başka sporcumuz Eda Yıldırım'la birlikte. Eda'nın dereceleri daha düşük ama Ebrar'dan umudumuz var madalyaya dair. Atletizmde sekiz yüz metrede saat yirmi sıfır dörtte Hamide Doğan Gün, o da finalde yer alacak. Ee, onun da dereceleri dördüncülük, beşincilik gibi gözüküyor. Abdullah Ilgaz yüksek atlamada saat yirmi onda final yapacak. İlk beşte yer alacağını düşünüyorum. Neden madalya olmasın? Ve masa tenisinde W S üç kategorisinde yarın saat yirmi birde Hatice Duman son on altı turunda İtalyan rakibi Ragazzini ile oynayacak ve bu maçı kazanıp çeyrek finale kalmaya çalışacak. Evet, bugünün sonuçları ve yarının programı böyleydi. Ben sizden tekrar video için beğeni, abonelik desteği ve yorumlara yorum bırakmanızı istiyorum. Nokta dahi olsa yorum bırakmanız videonun diğer izleyicilerin de erişmesine çok önemli. Bilhassa engelli izleyicilerimize erişmesinde çok çok önemli bir yeri var beğenilerinizin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gerçekten paralimpik sporcularımız tarihi yazıyor. Çok iyiyiz şu an madalya sıralamasında. Çok iyi gidiyoruz. Altın madalya, madalyalarımız gelmeye başladı. Toplamda fazla madalya alacağız. Rekor kıracağız. Öyle gözüküyor. on beş madalyayı devireceğiz. Çok iyi çalışmışlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Yaşattıkları gurur için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.